Plüton retrosu iki Mayıs'ta başlıyor ve on bir Ekim'e kadar devam edecek. Bu sizin için çok kritik bir buluşma, zira benzeri bin yedi yüz yetmiş yılında yaşanmış.
Artık üstünde herhangi bir kişinin manipülasyonu ya da baskısını insanlar görmek istemiyorlar. Bu tabii bakın kademeli ilerleyen bir döngü aslında. Özellikle sabit olan grup Boğa burcu, Kova burcu, Akrep burcu ve Aslan burcu. Bu arkadaşlarımız özellikle çok etkileniyor olacaklar. Ne yönde etkilenecekler?
on üç Mayıs'ta Güneş-Uranüs kavuşumu var. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi bu muhteşem bir enerji gerçekten. Tabii her yıl bir kere gerçekleşen bir etki bu. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O kadar zor açılar var ki Haziran ayında evlilik yapmasınlar. Ama eşlerin birbirini çok fazla dinlemediği, uyumun olmadığı bir evlilik tipi getirir. İkizler Burcu Güneşi.
Efendim merhabalar, astroloji uzmanı Petek Seyran'la birlikteyiz. Petek Hanım diyor ki Mayıs ayında öyle şeyler olacak ki sonrasında dünya Mayıs ayı öncesi gibi asla olmayacak. Hoş geldiniz, merhaba Petek Hanım.
Merhaba, selamlar. Hoş bulduk.
Mayıs ayı ile ilgili çok çarpıcı açıklamalarınız var. Zira Mayıs ayının içinde de yok yok gibi bir şey. Bir defa sekiz Mayıs'ta yeni ay var ama sizin özellikle altını çizdiğiniz iki Mayıs itibariyle başlayan retro. Plüton retrosu iki Mayıs'ta başlıyor ve on bir Ekim'e kadar devam edecek. E, bu sizin için çok kritik bir buluşma, zira benzeri bin yedi yüz yetmiş yılında yaşanmış ve o zaman da Amerikan Bağımsızlık Savaşları'nın başladığı dönemlere denk geliyor. Plüton retro nelere gebe dünya için ve ama daha çok ülkemiz için?
Şimdi Plüton retrosu e, tabii Kova burcunda başladığı için iki derece Kova burcunda başlayacak. yirmi dokuz derece Oğlak'ta e, sona erecek. Tabii Kova etkilerini de çok barındıran e, ekstradan, yani değişimleri barındıran da bir Plüton retrosu olarak karşımıza çıkıyor ama burada genellikle eğer kontrol ediliyorsak, yani baskı altında hissediyorsak kendimizi ya da bir şeyleri yapamadığımızı düşünüyorsak, kendimizi geri plana atıyorsak, Ee, yeni baştan güçleneceğimiz çok ciddi bir güç enerjisidir bu Plüton retrosu. Bakın insanlar çok çok farklı olacaklar. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O kadar e, güçlü hissedecekler ki kendilerini. E, önceden yapamadığı işleri yapacak. Yurt dışına gidemiyordu, gidecek. İş değiştiremiyordu, değiştirecek. Artık üstünde herhangi bir kişinin manipülasyonu ya da baskısını insanlar görmek istemiyorlar. Bu tabii bakın kademeli ilerleyen bir döngü aslında. Hani bu sıkışmış iki bin on dörtten gelen bir döngünün de aslında kapanmaya başlaması e, bizim için. O yüzden çok önemli ve değerli. E, bu tabii bir anda kapanacak demiyoruz ama bunun kademesi, yani Mayıs iki bin yirmi üçten itibaren bu hareketlilik başlamıştır. Artık geri dönüşü yoktur. Evlilikler bitiyor.
Çok büyük kararlar, çok radikal kararlar. Yani şu Mayıs benim, şu an ben enerjisini hissediyorum mesela, çok yoğun bir enerjisi var. Mayıs evliliklerin biteceği, e, evlilik kararlarının alınacağı, iş değişikliğinin yapacağı, bakın öyle iş değişiklikleri ki yirmi yıl bir yerde çalışmışsınız düşünün ve her şeye evet demişsiniz ve çarem yok demişsiniz. Bir anda evren size değişik bir yol gösterecek ve siz bu enerjiden kurtulacaksınız. Yani yirmi yıllık işinizi bile bırakabilirsiniz. O kadar büyük değişimler veriyor. Mesela parayla alakalı da işte yatırım yapamıyordun, ev alamıyordun, karşında bir ev çıkabilir, e, yatırımını yapabilirsin gibi.
iki Mayıs itibariyle başlayan Plüton Retro kalıcı etkiler bırakarak mı gidecek on bir Ekim'de?
Evet, kalıcı etkiler veriyor çünkü Satürn etkileşimlerimiz de var. Yani Mayıs ayı içerisinde sadece Uranüs etkileşimlerimiz değil, aynı zamanda Satürn etkileşimlerimiz de olacak. O yüzden de bunlar daha böyle kalıcı forma taşıyabileceğimiz e, uzun vadeli değişimler diyebilirim. E, yirmi yıldır oturduğu evden taşınıyor mesela. Hani insanlar bu döngüyü zaten yaşamaya başladı şu anda. O yüzden Mayıs ayı çok kritik. Bakın yıllar geçse de biz Mayıs ayını hep konuşacağız. Ee, özel,
Bu Plüton Retro'dan hangi burçlar etkilenecek?
özellikle sabit olan grup Boğa burcu, Kova burcu, Akrep burcu ve Aslan burcu. Bu arkadaşlarımız özellikle çok etkileniyor olacaklar. Ne yönde etkilenecekler? İşte hayatlarında bir döngüyü kapatacaklar, yeni bir döngüye başlayacaklar artık. Yani belki kariyerlerinde olabilir. Ya uzun vadedir işte iki bin on altıdan beri yaptığı bir işi ya da iki bin on dörtten beri yaptığı bir işi bitirebilir mesela, tamamlayabilir. on iki burcumuz da etkileniyor. Koç finansal konularda, parayla ilgili konularda özellikle etkileniyor. Yeni insanlarla tanışacak yengeçler mesela. Terazi burcu çok büyük yükler e, atacak üzerinden. Yani çok zor dediği meselelerin çözümü geliyor çünkü. Mesela hukuksal konular, başkalarından gelen gelirlerle alakalı konular. Güzel bir döneme giriyoruz aslında tüm burçlar adına.
Peki bir de on üç Mayıs'ta Güneş-Uranüs kavuşumu var. Aynı olumlu etkiler orada da geçerli mi?
Şimdi bu muhteşem bir enerji gerçekten. Tabii her yıl bir kere gerçekleşen bir etki bu aslında bakarsanız. Biz bunu her yıl yaşıyoruz. Ama Güneş-Uranüs kavuşumu demek bizim aslında kimlik değiştirdiğimizi ifade ediyor. Kendimizi e, yeni bir versiyona taşıdığımızı gösteriyor. Her anlamda, fikirsel anlamda, hayata bakış anlamında e, çok e, ilerleyeceğimizi de gösteriyor. Yani değişimlerle birlikte ilerleme göstereceğimizi de bu Güneş-Uranüs kavuşumları genellikle iş teklifleri, mesela terfiler. sekiz Mayıs Boğa burcu yeni ayı var. Asıl mesele o. Yani o zaten Güneş-Uranüs etkisi altında gerçekleştiği için Ee, ama güzel yanı nedir? Güzel yanı bunun olumlu yönde bir değişim olmasıdır. Yani iki bin on dokuzdaki gibi, Temmuz ayındaki gibi orada da değişim rüzgarları vardı. Olumsuz yönde bir değişim yaptı hayatlarımızda. Pandemiyi getirdi, çok büyük insan sağlık sorunları yaşadı, işle ilgili çok problemler yaşadı. Yani kimse mutlu değil mesela sorduğunuz zaman iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki çöp yıllar yani bunlar. Çok belirsizliklerin olduğu dönemler mesela. Şimdi burada öyle bir şey yok işte. Burada aslında kafa da netleşiyor. Aslında ne istediğimizi de tam çıkarıyoruz gibi. Hani şöyle bir şey vardır ya bakın. E, mesela bir şeyi çok istersin ama onu gerçekleştirecek gücü bulamazsın kendinde. Adım atamazsın mesela. İşte aslında bu onu sağlayacak. İnsanlara diyecek ki ben seni kaldırıyorum, adım atmaya yönlendiriyorum gibi olacak. Boğa burcunu en çok etkiliyor.
Wow.
Tabii Boğa burcunda gerçekleştiği için Başak burcunu, Terazi burcunu çok fazla etkileyecek. Ee, aynı zamanda Aslan burcu tepe noktasında olduğu için çok etkileyecek. Oğlak burcu mesela beşinci evden alıyor, çok etkilenecek. Özgüvenleri, bu burçların özgüvenleri resmen geri gelecek. Mesela o kadar yani kendilerine inançları geri gelecek yani.
Bu saydığımız etkilerde görünür olmadığını düşünen, kimse beni görmüyor diyenler tekrar görünür mü olacak?
Kesinlikle öyle bir enerji veriyor. Şimdi biz Türk milleti olarak mağdur edebiyatını çok seviyoruz biliyorsunuz. Bayılıyoruz mağdur edebiyatına. Yani e, hep böyle kurban psikolojisi, e, işte kendi, zavallı görme kendini, işte hep bana yapılıyor, hep e, ben, ya bunlardan biraz kurtaracağız kendimizi işte. O kadar düz ve temiz bir enerji geliyor ki mesela Mayıs ayında. Hani bu enerjiden artık tamam kardeşim sen mağdursun ama sen de adım atmıyorsun hayatla ilgili, bir adım at ya diyecek evren mesela, itecek insanları böyle.
Ha, cesaret de verecek o zaman.
O yüzden çok Plüton retrosu inanılmaz bir cesaret veriyor.
sekiz Nisan'da bir güneş tutulması vardı. Üzerine çok konuşuldu. Biliyoruz ki güneş tutulmaları devamında etkilerini de sürdüren eylemler. Güneş tutulmasının etkileri devam ediyor mu? Ve işte bahar ve yaz aylarında sizin sayabileceğiniz hangi etkiler risk grubunda hala mevcut?
Çok doğru söylediniz. Kesinlikle birbirine bağlı devam ediyor. Asla bağımsız değil. Güneş tutulmasında da e, bir güneş tutulması yayını yaptığım zaman ben C H P'nin kazanacağını söylemiştim. İmamoğlu'nun kazanacağını söylemiştim. Orada şunu gösteriyor aslında, Türkiye'nin yeniden kendine gelmeye başladığı bir dönemi gösteriyor aslında bakarsanız. Yani Türkiye çok ciddi şeyler yaşadı. Farklılaşacağız diye düşünüyorum. Güneş tutulmasına bize faydası var.
Peki bu güneş tutulması ekonomiye nasıl yansıyacak? Son aylarda en çok konuştuğumuz şey altın. Güneş tutulması altını biraz daha parlatacak mı?
Yoksa siz ne dersiniz ülke ekonomisi adına?
Şimdi bakın, e, ekonomiyle ilgili ben size şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi yedi yılına kadar Türkiye'de ekonomiyle alakalı çok doğru dürüst bir habere rastlamayabiliriz. iki bin yirmi yediye kadar. Ama böyle aralarda mesela Mayıs ayı gibi Venüs'te Uranüs'ün kavuşumu var on sekiz Mayıs'ta. Hani Mayıs ayı gibi böyle küçük küçük, e, biraz daha iyileştiğini gördüğümüz, alım gücünün yükseldiğini daha doğrusu gördüğümüz bir dönem yaşayacağız. Alım gücü yükselecek ama alım gücü yükselse bile altın çıkmaya devam edecek, euro dolar çıkmaya devam edecek. Bakın kırkı göreceğiz yani euro dolarda.
Petek Hanım, hangi kavuşuma göre Euro doların kırkı göreceğini söylüyorsunuz? Sizden önce bir ekonomi yayınımız vardı. Orada uzmanımız dedi ki dolar düşebilir ya da en iyi ihtimalle sabit kalacak, artmasını öngörmüyorum dedi. Sizin öngörünüz gökyüzündeki hangi kavuşuma göre?
Uranüs boğaya göre ben söylüyorum. Uranüs boğanın etkisidir bu zaten ekonomik krizler. Ve güneş patlamalarıyla alakalı biraz biliyor musunuz? Ve her sene, bu sene de yine aynı şekilde olacak. Güneş patlamaları çok. O zaman diyoruz ki Temmuz, Ağustos gibi daha bir yükselişler olacak. Ama şu an biraz iyileştirmeler var. Yani Mayıs ayında biraz iyileştirmeler var. Bu Türkiye'nin kaderini iki bin yirmi yedi belirleyecek. Yani iki bin yirmi yediye kadar ekonomide ben görmüyorum yani öyle bir şey. Yani çok iyiye gideceğini düşünmüyorum mesela. Burada ama düzenlemeler olacak. Yani belli başlı düzenlemeler olacak. Ekonomide de olacak. Ekonomiyle ilgili Maliye Bakanlığı'nda da bazı düzenlemeler olacak. Belki oradan bir kişi, e, ayrılabilir görevden. İyi bir ekonomiye sahip olacağız, mükemmel gidiyoruz gibi bir şey düşünmüyorum ben açıkçası.
Peki sizin özellikle altını çizdiğiniz Plüton Retro iki Mayıs'ta başlamış olan retro için on iki burca hangi tavsiyeyi yaparsınız? Özellikle şuna dikkat edin ya da şu konuya eğilin diyebileceğiniz uyarı ne olabilir?
Şimdi Koç zaten yüklerinden arınıyor resmen. Özgürleşiyor Koç burcu. Kendine çok güvenecek, cesaretini çok yükseltecek. Ee, Koç burcuna şunu tavsiye edebilirim. Yolu giderken hani, e, testiyi devirmeyelim ki geri dönüşümüzde de lazım olabilir. Hani önümüze çıkan insanları da yıkıp geçmeyelim mesela. Çok çünkü güçlü olacaklar. Ee, Boğa burcuna tavsiyemiz, Boğa burcu kendi istediği tarzda bir hayata doğru gidiyor. Tamamen değişiyor burada. Ee, özgüvenlerini yükseltsinler, kendilerine inansınlar. Ona her şeyi başarabilir bu hayatta. Ee, düş-, düşüren insanlara, düşüren enerjilere karşı da, e, Gayet sakin kalsınlar, kendi işlerine baksınlar. İkizler Burcu e, çok e, güzel bir döneme giriyor. Özellikle aşk hayatında çok hareketlilik olacak İkizler Burcu'nun. E, bu evlilikler de verebilir ikizlere. Yani Plüto Retrosu evlilik, ilişkiyle alakalı konuları da gündeme getirebilir. Ee, en büyük tavsiyemiz bağımlılık duygularından uzaklaşmaları. Yani bağımlılık onlar için pek iyi bir şey olmuyor. Özellikle ilişki kanallarında. Yengeç parayla ilgili konularda dikkat etmesi gerekiyor. Çok fazla har vurup harman savurmaması lazım. Ee, dikkatli olması lazım. Çünkü evren de para getirecek onlara. Bayağı güzel kazançları olacak. Ama çok dikkatli harcamaya özen göstersinler diyoruz. Mesela Aslan Burcu e, yine kendine çok inanan bir enerjide, çok güçlü bir enerjide. Yollarına çok e, tam böyle istedikleri kıvamda, istedikleri tarzda işlerle, projelerle devam edecekler. Aslan'ın yönetici fonksiyonunu unutmaması lazım. E, Aslan yönetici bir burçtur ve yönetici fonksiyon çok önemli bir şey. Kendini e, o yönetici fonksiyonunu e, algılayarak, ya ben işte sorumluluğunu alarak hareket etmesi gerekiyor. E, çünkü evren ondan şu anda hani çok iyi bir yönetici olmasını istiyor. Başak Burcu takıntılardan biraz uzaklaşması lazım Başak'ın, akışa geçmesi lazım. Çok takıyor. Önünde çok güzel bir dönem açılıyor Başak Burcu'nun. İş hayatıyla alakalı hem de ev yaşamıyla alakalı bir değişim döngüsü içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Terazi burcu arkadaşlarım, ilişkiler konusu gündemde, zor meseleler, problemlerle uğraşıyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz. Ee, lütfen sizin ne kadar akıllı olduğunuzu, ne kadar becerikli olduğunuzu tekrar hatırlamanız lazım. Bir özgüven tazelemeniz lazım. Ee, zaten insanlara verici davranıyorsunuz. Biraz bu verici yönlerinizi dengelemeniz, dengelemeniz lazım. Akrep, e, hızlı hareket etmekten vazgeçmesi gerekiyor akrebin. Çok hızlı hareket ediyor. Bir anda karar veriyor, bir anda vazgeçiyor. E, ilişkilerle alakalı değişimler, belki evleneceksiniz, belki yeni biriyle tanışacaksınız. Ama çok güzel bir e, dönem sizi bekliyor ilişkilerle ilgili e, diyebilirim. E, lütfen biraz bencil olmaktan da uzaklaşın. Kendinizi değil, biraz da karşı tarafı da düşünmeyi, algılamaya çalışın. E, bunun çok faydasını göreceksiniz ilerleyen zamanda. Yay burcu e, Kendi sorumluluğunu taşıması gerekiyor. Özgürlüğe çok düşkün, evet okey, her şey çok hızlı olabilir, çok hızlı gelişebilir hayatlarında. Ama sorumluluktan kaçmaması gerekiyor Yay burcunun. Buna dikkat etmesi gerekiyor. Oğlak burcu olan arkadaşlarımız çok ciddi mücadeleler verdiler Plüton'la birlikte, Plüton Oğlak'la birlikte. Ee, şimdi biraz rahatladıkları bir dönem ama hala bir korkular var içlerinde. Acaba olur mu, yapabilir miyim, çözebilir miyim? Hep böyle bir cesaretsizlik var. Şimdi Oğlak'ın o cesaretsizliği kırması lazım. O kadar güzel bir döneme giriyor ki bu ve beşinci evinizde zaten gerçekleşecek. Ee, çok şahane bir döneme giriyorsunuz. Ee, gerçekten gücünüzü de fark edeceksiniz. Ne istediğinizi de bileceksiniz. Özellikle iş ve kariyer konularında çok sağlam adımlar attığınız bir dönem yaşıyor olacaksınız. Kova burcu. Kova burcu için de çok güzel bir dönem. Neden? Çünkü özgürlüğüne düşkün. Uranüsyen e, temalar var gökyüzünde. Jüpiter temaları var. Pozitif. Kova da zaten bunu çok çok seviyor. Kova tahmin edemediği yerlere ulaşabilir. Çok enteresan. Bir anda bir iş teklifi gelebilir ya da bir konuda ciddi bir başarı yakalayabilir. Ee, Kova burcunun böyle daha aydınlandığı, parladığı bir dönem, kendini daha fazla gösterebildiği, çünkü çok ezildiği bir dönemden geliyor çıkıyor şu anda. Yani yaklaşık olarak e, iki bin on dokuzu saymazsak iki bin yirmiden beri çok e, ezgin bir ruh hali var. Yani hep böyle saldırılara maruz kaldı, manipülasyona maruz kaldı. O yüzden şimdi kendini toparladığı bir dönem yaşıyor. Gerçekten de çok güçlü. Terfiler alabilirsiniz. İşle ilgili konularda özellikle çok ciddi başarılar sergileyebilirsiniz. Geleceğinizi düşünebilirsiniz. Geleceğinizle ilgili çok güzel adımlar atabilirsiniz. E, balık burcuna baktığımız zaman da balık burcunun gayet tatlı, sakin yapısı, her ortama uyum sağlayabilen muhteşem bir enerjisi var ve bu döngüde balık burcu hem parasal konularda adımlar atacak, ee, özellikle bakın satışlarla alakalı çok şanslarınız var. Mesela arsanız var, satacaksınız, ee, eviniz var, satacaksınız ya da gayrimenkul almak istiyorsunuz, gayrimenkul alımı yapabilirsiniz. Böyle finansal konularda ya da belki iş yatırımı bir şey yapacaksınız. Bir para hareketliliği olacak. Yani elinizden para çıkabilir bu dönemde. Ee, kendinize güveniniz. Dikkat etmeniz gereken şeyler sadece şu: Balık burcu biliyorsunuz merhameti çok yüksek bir burç. Hemen inanabilir, e, kandırılmaya açık olabilir. O yüzden parayı nereye verdiğinize, kime verdiğinize ya da yatırımlarınızla alakalı nasıl bir yatırım yaptığınıza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor.
on sekiz Mayıs'taki Venüs-Uranüs kavuşumu, biraz daha onu irdeleyelim mi? Çünkü bir yayında aniden parasal imkan doğacak dediniz. Kimlere doğacak? En şanslı ve bu parasal imkana en yakın burç hangisi?
Boğa burcu.
Boğa burcu.
Diğer şanslı burcumuz Başak ve Kova. Bunlar özellikle para anlamında gerçekten muhteşem etkiler yaşıyorlar.
Hazirana nasıl atacak Mayıs bizi?
Haziran nasıl biliyor musunuz? Haziran böyle hareketin yüksek olduğu bir ay. Yani e, bir şeylere başlamışız, onların hazırlıkları yapılıyor vesaire, böyle hazırlıklar yapılan bir dönem.
Düğün mevsimi mesela, çiftlerin düğün planı yaptıkları, tarih aldıkları bir mevsimin başlangıcı.
Şimdi çiftlere şunu söyleyebilirim. Haziran'da kesinlikle evlilik yapmasınlar. O kadar e, zor açılar var ki Haziran ayında evlilik yapmasınlar. Ama Temmuz ayı çok güzel.
Haziran ayında evlenmesinler mi?
Evlenmesinler. <laughs> Gerçekten.
Ne olur evlenirlerse?
En azından şöyle bir şey söyleyeyim. yirmi iki Haziran'a kadar en azından evlenmesinler yani. yirmi iki Haziran'a kadar şimdi sürekli kare açılarımız var. Zor yani. Mesela Venüs kare Satürn var sekiz Haziran'da. Yani ilişkiler için de zor bir dönem. Yani yirmi iki Haziran'a kadar e, çok böyle evlilik konusunu gündeme getirmemekte fayda var. Çünkü çok iyi olmayan bir İkizler Burcu e, yeni ayımız olacak. Orada mesela Satürn karelerimiz olacak. Hep engeller, kısıtlamalar, zorluklarla karşılaşacağımız bir dönem olacak. Ama şeyde evlenebilirsiniz. yirmi iki Haziran'dan sonra ben Temmuz'a mesela danışmanlık alan insanlar oluyor. E, tarih belirliyoruz. Biz Temmuz'a veriyoruz mesela. Güneş sekstil Mars etkisi var orada, çok e, harekete de açık. Sempatik bir yeni ay.
Peki yirmi iki Haziran'a kadar yapılan evliliklerde zorluk çıkma ihtimali mi var? Boşanmayla sonlanma ihtimali mi var? Nedir?
Yani şöyle, evlilik haritasında tabii biz e, Haziran ayında özellikle ikizler etkisi çok fazla, dediğim gibi e, yirmi bir e, Haziran'a kadar, yirmi iki Haziran'a kadar ikizler etkisini aldığımız için ikizler temalı herhangi bir evlilik zaten sorunlu demektir. Sorun getirir demektir. Yani eşlerin birbirini çok fazla dinlemediği, iletişim kuramadığı, yanlış anlaşılmaların çok olduğu, uyumun olmadığı bir evlilik tipi getirir. İkizler Burcu Güneşi. Oradaki ortaklıklar için de geçerli bu. Yani herhangi bir iş ortaklığı yaparsalar da mesela orada da uzlaşmanın olmadığı bir dönem. Yani e, çok sert açılar var çünkü.
Peki bu açılar Haziran yirmi ikiye kadar kandırılmaya daha müsait zeminleri de oluşturur mu?
Haziran'da birçok konu açığa çıkıyor olacak. Yani e, kandırdı. Mesela evliydi, birlikte oldunuz. Bir baktık evliymiş, öğreniyoruz falan. Ya da boşanacağım dedi, yok boşanmıyor. Ya da atıyorum siz eşinizle konuşuyorsunuz. Sorunlarını çözmeye çalışıyorsunuz. Olmuyor. Sorunların içinde boğuluyoruz. Haziran gerçekten riskli.
Peki yazın en uygun tatil ayı gökyüzü açısından hangisi? Haziran'da tatile de gitmesinler mi?
Haziran'da tatile gidebilirler ama insan ilişkilerinde problem yaşayacaklar. İstedikleri yere gidebilirler ama insan ilişkilerinde biraz problemler olacak. Çünkü Rigel'le de kavuşuyor altı Haziran İkizler Burcu yeni ayı. Yumuşatıcı etkileri var. Yani e, Venüs'te kavuşumu var mesela. O tatlı bir etki veriyor ama e, tatile gidenler için e, Haziran ayını çok mutlu bir tatil geçirmeyebilirsiniz. Yani sorunlarla uğraşabilirsiniz.
Bahsettiğiniz Rigel etkisi en çok hangi burçla hangi burcu karşı karşıya getirme potansiyeline sahip?
İkizlerle mesela Yay burcunu tam zıt oldukları için on altı derece ikizlerden alıyor çünkü. Onları ve kare açıdan da aldığı için mesela Oğlak burcu, e, Yengeç burcu özellikle burada dramatik anlar yaşayabilirler. Yay burcu da dramatik anlar yaşayabilir. Haziran biraz iç karartıcı. Hani bu Mayıs ayında olan değişimler Mayıs'ı mı kapsıyor sadece? Yoksa devam edecek mi hayatımızda bunun etkisi dediğiniz zamansa şu anki değişimler on dört yıllık bir döngüyü başlatıyor demek oluyor bu. E, o yüzden devam edecek yani. Haziran da gelse, Temmuz da gelse, farklı etkiler de olsa bu değişim döngüsü devam edecek.
O zaman Mayıs ayında yaşadıklarımızı bir kenara yazalım. Zira onun türevleri ama merkezde o deneyim olmak üzere on dört yıl devam edecek. Doğru mu anladık?
Çok uzun bir süreyi kapsıyor şu anda. iki bin otuz altıya kadar bir döngüyü kapsıyor. Biz ne kadar çok geri adım atsak da, arka planda dursak da ya da direnç göstersek de değişime, değişim muhakkak gelecek. Biz istesek de geliyor, istemesek de geliyor. O yüzden mevcut koşullara uyum sağla-, sağlayabilmek, esnek fikirli olmak, açık fikirli olmak her zaman bize burada kazandırıyor. En çok sabit burçlar zorlanıyor. En büyük değişim de onlara geliyor haliyle. E, Boğa burcu, Kova burcu, e, yine diğer sabit burcumuz Aslan burcu ve Akrep burcu. Bu arkadaşlarımız tabii biraz daha zorlanacaklar ama değişim gelecek yani bir şekilde değiştiriyor.
Öyle ya da böyle değişecekler. Çok teşekkür ederim Petek Seyran.
Rica ederim efendim. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz.